Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne video çekiyorum arkadaşlar, hemen söylüyorum. Abimin laptopundaki tüm oyunları sileceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bana yapmıştı. Ben çok üzülmüştüm. Şimdi onu oraya koyuyorum.
Ana açıldı ya.
Bu ne?
Ne ne?
Oyunlarım nerede?
Ne oyunu? Senin oyun mu?
Oyunlarım nerede? Beni çok üzmüştü. Şimdi aynısını ben ona yapıyorum. Bu video için ta 8'de kalktım. Sabahın 8'inde. Normalde dün gece çekecektim ama misafirler geldi arkadaşlar. O yüzden çekemedim. Hatta başlamıştım videoya da. Bugün ne video çekiyorum arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Abimin bilgisayarındaki tüm oyunları sileceğim arkadaşlar.
Benim gözlüğümü silsene ya.
Abimin dolu oyunu var, paralı oyunu var, parasız oyunu var. Hepsini sileceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Tripod burada gördüğünüz gibi. Şimdi odasına doğru ilerliyorum. Oralarda çok sessiz olmam lazım. Yoksa görürse bir anda uyanır. Duyarsa yani. Kontrol edeyim. Evet, tam şöyle göstereyim bak. Burada ne ya? Şu ne ya? Şu. Şunu. Burada bilgisayarı var. Burada çok güzel bir koltuk var abi. Bayılıyorum koltuğuna. Ama çocuk koltuğuyla vakit geçirmiyor. Çok güzel koltuk. Çok rahat böyle ışıklı ışıklı. Hatta şimdi size onu göstereyim. Koltuğuna bakın, ne kadar güzel koltuğu var ya. Kıymetini bilmiyor. Koltuk bende olsa var ya. Uf, neler yapardım. Şimdi arkadaşlar bir de şifre koymuş. Şimdi şifreyi ben dünden öğrendim. Dün de çekecektim ama yapamamıştım. Hemen yazıyorum şifreyi. Gir bakalım. Tamam. En son ne yapıyormuş? En son burada kendine hesap açıyorum. PES 24 var. Devour var. Koca koca dok ne ya? Bunu da sileceğiz. Epic Games Launcher var. Fortnite var. Rockstar Games var. Riot Systems var. Yani Valorant var. Minecraft var. Valorant var. Counter Strike 2 var. LoL var. Bir de Forza Horizon 4 var. LoL oynuyor arkadaşlar. Şimdi hemen en güzel oyununu sileceğim. En güzel oyunu, en fazla vakit geçirdiği oyunu Valorant. Ben nereye silmiştim bu oyunu? Hemen. Nerede? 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 Hala bekliyoruz. Sonunda girdi. Osurdu arkadaşlar. Hello Neighbor'da var, saklamış. Zaten GTA ile Hello Neighbor'ı silmiş. Sevmediği için. Ben ilk olarak bunu sileceğim. Hesaptan kaldırıyorum arkadaşlar. Hesabınızdan kaldırın. Kusura bakma, hesabınızdan kaldırırsın mı? Kaldır. Forza Horizon 4 yönet. Bunu da silmiş. Nasıl bunu silmiş ya? Silmemiş. Kaldır.
Kaldır. Türkiye'yi kaldır silmiş. E-Futbol PES 2021'i silmiş. Çocuğun hesabında hiçbir şey yok ki. Devour'u silmemiş. Devour bu arada çok güzel bir oyun arkadaşlar. Kendisi söylüyor. Devour bu aygıttan kaldırılsın. Kaldırılsın kardeşim, bana ne? Hesaptan kaldır.
Ne yapıyorsun la?
Oyun videosu çekeceğim.
Benim bilgisayarımdan niye çekiyorsun?
Kamerayı kaldır. Benim bilgisayarımın sıkıntısı var.
Tabii koltuğumu beğendim.
Tuvalete gidiyorum.
Su içmek için tuvalete mi gidiyorsun?
Ha tamam. Ben de o sırada oyun açayım.
Ne o, Fortnite mı oynuyorsun?
Yok. GTA 5.
Arkadaşlar.
Merhaba.
Kapıyı kapatıyorum.
Bu gitmişken şimdi bir daha böyle bir şey olmasın diye şimdi kapıyı kilitlemeye gidiyorum. Artık girelim. Şey kilitleyelim. Her ne olur ne olmaz. Şimdi devam edelim.
Bu çocuk beni kendi gibi zannediyor. Bakın burada ne var. Oyunları sildiğini biliyorum. Şurada daha rahat konuştum. Arkadaş kapıyı kilitliyormuş. Şimdi bu benim oyunlarımı silerken ben de onun oyunlarını sileceğim. Hadi bakalım ya. Şey karşılıklıdır değil mi? Hadi bakalım. Girelim biz de silelim o zaman.
Oh ben bir anda uyandım, zor kaldırdım. Allah'tan video çekiyorum demedim. Video çekeceğim dedim. Dolu oyunu silmişiz. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Riot Games. Ne oluyor lan? Fortnite. Sil. Rockstar. Hani GTA 5. Sil. Minecraft. Sil. Discord'unu da silelim mi? Bence silelim. Ve benim çünkü her şeyimi silmişti. Sil. Hatta Spotify'ını da sileceğim. Spotify. Sil.
Açıyorum. Şifresini gireyim hemen. Lan. Lan oğlum. Lan. Nasıl? Lan. Aa, annem kalktı. Heh, girdim. Oğlum oyun yok lan. <laughs> Silmişim hepsini zaten. Steam'e bakayım. Oğlum o de oyun yok zaten. Silmişim hepsini.
Gel şuraya.
Gel anne.
Anne.
Ne?
Bak bir bak. Günaydın.
Ne?
Bu arkadaş ben uyurken oyunlarımı silmeye çalışıyor. Ben de duydum. Su içeceğim dedim. Gittim ben de onun oyunlarını siliyorum orada.
Aferin size. Ne kadar akıllı çocuklar yetiştirmiş.
Ciro. Ama çocuğun oyunu yok zaten, silmiş.
Aferin size.
Ne haber kanka? Pişt, kaçma lan. Gel gel Ciro. Gel. Gelsene lan Ciro. Ne yapıyor lan bu? Ne?
Kuzey Haberi yok.
Söyleme söyleme. Haberi yok.
Aferin.
Bir de uyurken odaya gelmiş. Kuzey yani ki hala konuşuyordu da. Aa bak bunu silemem arkadaşlar. Bunu babam oynuyor lan. O yüzden Roblox sileceğim. Yağız'la oynuyorlar zaten. Denetim masası. Aa bu da varmış lan. Allah Allah. Denetim masasından kaldırırsan her yerden gider arkadaşlar. Ama denetim masasında Valorant var lan. Sil kanka. Gözümüzden kaçmış. Bana ne lan?
Ciro gel, oyuncaklarını aldım gel.
Şöyle silek, ne yapacağız başka?
Gel anne. Gel. Gel oyuncaklarını burada. Gel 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 gel.
Bam. Google'da mı silsem? Vay vay vay, güçlenmeli Roblox oyunları. Allah Allah, artık güçlenmeli Roblox oyunları oynamayacaksın. Bir anda odaya patlayasın. Geri dönüşümden de kaldıralım. Zaten kaldıracak bir şey yok çocuğun, yazık üzüldüm. Hala konuşuyor içeride ya bu. <laughs> Aha çıktı. Minecraft. Dur bakayım arkadaş. Bir kapıyı aç, çok acil diyeceğim. Ya da şimdi değil. Biraz daha silsin uğraşsın.
Sil, sil, sil. Sen girme. Video çekiyorum dedim ya.
Ne?
Video çekiyorum dedim ya.
Ne?
Video çekiyorum dedim ya.
Tamam da videoyu ben de geleyim videona. Renk katarım oğlum. Bizim işimiz. Hadi aç kapıyı kanka. Ha?
Sana bir şey diyeyim mi?
Deme kanka.
Senin bilgisayarındaki tüm oyunları siliyorum.
Ne?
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 Sana yaptım ya. Aynısını sana yapıyorum.
Nasıl olabilir? Aç kapıyı çabuk.
Aynısını
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Bağırmasın mesela.
Aç, oyunlarımı silmiş. Bilmediği şey var. Bu evin anahtarları ikisi de oluyor. Düşürdüm anahtarı. Lan Spotify silme. Spotify sakın silme. Oğlum ben. Oğlum bebe her şeyi siliyor lan. Dur arkadaşlar, buna dur diyebiliriz.
Merhaba kardeşim. Komik mi lan?
Hop. Bye bye. Discord'u da silelim. Hop. Bye bye. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar kapıyı açalım ve abime güzel bir şokla karşılayalım. Gel hadi. Merhabalar.
Sen hayırdır?
Ne hayırdır? GTA videosu çekiyorum işte.
Bu ne oğlum?
Aa, GTA mı yokmuş? Bazılarını geri dönüşümden, bazılarını Steam'den sildim.
Allah.
Geri dönüşümden de kalıcı olarak sildim. Ne yapıyorsun?
Bekle sen. Steam'den sildim.
Of, koltuğu da çok güzel. Evet.
Çek lan elini. Beni sinir etme bak. Sen niye yapıyorsun böyle şeyler? Sana diyorum.
Ne bana diyorsun? Hayırdır?
Ne yapıyorsun? Niye yapıyorsun?
Ne niye yapmayayım?
Kardeşim sen beni kendin gibi zannediyorsun. Git bilgisayarına bak. Oyun bulabileceğim mi?
Zaten oyun yok ki.
<laughs> Ben de bilgisayarından Roblox'u sildim. Hesabını sildim direkt.
Telefonda da var.
Tamam sildim işte telefon.
<laughs> Telefonda gireceğim.
Oğlum bak beni deli etme lan, yürü git lan şuradan.
<laughs> Ben senin Roblox'unu sildim asıl.
Oğlum silme, ben oynuyordum hepsini. Şu ördek oyununu oynuyordum.
Orada oyunu sildim direkt.
Zeka küpü çocukları.
Zeka küpü çocuklarım.
Burada iyi mi dedi kötü mü dedi?
Sus sen konuşma kardeş. Şimdi oturuyorsun teker teker yüklüyorsun.
He aynen kardeşim.
Yoksa seni ifşa ederim.
Ama senin oyunlar niye burada? Hala?
Aa! <laughs> Silememiş. Oğlum ben seni silemeyeceğini biliyordum ki hepsi burada.
Gir bir.
Yükle diyorum bak. <laughs> Hepsi burada. Bak yükle diyorsun.
Onlar silinmiyordu. Onları normal yerden sildim.
Aynen aynen.
Vallahi silinmiyor. Al elle.
Elleyeyim mi?
Hepsini silmişsin zaten. Bak oyun yok.
<laughs> Kanka dur hepsini yükleyeyim şimdi ya. Senin de için yağları erisin bak. Ne yüklesem? Oğlum öbür oyunlar nerede lan?
Valorant'ı sildim asıl asıl. Geri dönüşümden kalıcı olarak.
Oğlum dur. İlk şunu yükleyek lan. Kütüphanede var. İzle şimdi bak. İzle.
Tam kütüphane Valorant yok.
Tamam öbürleri var ama nasıl bulacağım onu?
İşte diğerleri de yok.
Oğlum nasıl bulacağım?
Yok. Sadece onlar silinmiyordu. Çünkü önceden silmişsin onları.
Şurada bir yerde çıkması lazım hepsinin.
Arkadaşlar.
Ne konuşuyorsun lan ağzının içinde?
Diyorum ki arkadaşlar abim biraz çok agresif.
Sus bak.
Arkadaşlar.
Oğlum. Lan sus la.
Abim agresif diyorum.
Oğlum nasıl yapacağım ben?
Bazıları hala gözüküyor ama görmüyor.
Lan sus bebe bak kamerayı alırım elinden bak. Beni deli etme.
Bazıları hala gözüküyor ama bulamıyor.
Oğlum nasıl? Oyunu yükleyemiyorum.
Sildim dedim ya. Aa, oyun güzelmiş, ben kendime yükleyeyim. Ne haber ya? Ağlıyor mu?
İzle sen şimdi. Hadi gelir misin benimle? Tabletin şarjı var mı? Ha, versene.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar merhaba.
Hayır.
O tabletini saklıyorsun. O zaman onu sileceğim öbür videoda.
Gel.
Ne?
Birlikte yatıyorum ben bunlarla.
Yat yat.
Ne alırsın?
Yatabileceğim mi?
Ya ben deli misin ya?
<laughs>
Çocuğa ben kışkırtma yaptım, çocuğa bana psikolojik baskı uyguluyor.
Arkadaşlar şu an tipimi görseniz var ya yerleşim. Seni evden sileceğim.
Bir videonun arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın.